Yavuz Selim Demirağ, Yeni Çağ, pilotlarımıza ne oldu? Günlük haber bültenlerinde etkili ve yetkililerin tekmili birden FETÖ'yle mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor klişesini kullanır. FETÖ'nün TSK'daki en önemli ayağı GATA ile ilgili tek yapılan külliyen kapatmak oldu. Yüzlerce pilotun uçuş ehliyetini alan, çürük raporu yazan, kelimenin tam anlamıyla çete gibi çalışan FETÖ'nün doktorları serbestçe geziyor. GATA mezunu ve Türkiye'nin önemli psikiyatristlerinden Doktor Semih Dikkatli'nin tespitlerini paylaşalım. Türk Silahlı Kuvvetleri neden pilotsuz kaldı? Ben GATA mezunu ve oradan emekli olma şerefine nail olmuş bir emekli hava tabip yarbayım. Uzmanlık alanım psikiyatri olsa da ayrıca bir de uçuş doktoru unvanına sahibim. Okuldan mezun olduğumda ilk görev yerim Balıkesir 9. Ana Jet Üst Komutanlığı'ydı. Ege üzerinde onlardan habersiz sinek uçamazdı. Hepsi her an harbe hazır müthiş pilotlardı. Bosna Savaşı sırasında 6 ay İtalya'da NATO üssünde çeşit çeşit uçak ve helikopterlerin pilotlarının sağlıklarıyla ilgilendim. F-16 filomuzun pilotları o sırada havada 2-3 kez yakıt ikmali yapar, 8-10 saat havada kalırlardı. Aşağıda füze tehdidi varken bile tek saniye tereddüt etmezler, kimsenin uçak indirip kaldıramadığı hava koşullarında çekinmeden uçuş yaparlardı. Birçok NATO tatbikatında Türk filolarının doktorluğunu yaptım. Onların diğer ülke pilotlarından hem atış hem de yetenek açısından ne kadar üstün olduğunu gördüm. Tüm bu görevlerim sırasında hep hava pilotlarla çalıştım. Ardından Güneydoğu bölgesinde 4 yıl çalışma şansı buldum. Bu sırada çeşitli görevlerle kara kuvvetlerimizin kahraman ve cesur pilotlarıyla bölgede birçok kez uçma onurunu yaşadım. Kelle koltukta mücadele eden bu kahramanlara saygı duydum. Ardından önce Etimesgut Asker Hastanesi'nde pilotaj muayenelerine katıldım. Uçuş doktoru bir psikiyatr olarak onların ruh sağlıklarının uçmalarına uygun olup olmadığı kararlarını verdim. Uçuş heyetinde bazı durumlara itiraz ettim ve hiç alışılmadık bir biçimde 1,5 yıl sonunda Sağlık Komutanlığı'nın kapanmış bir şubesinin olmayan masasına atandım. Aslında bir nevi açığa alındım. Lafın özü çalışmamız istenmiyor gibiydi. Ancak bazı değerli komutanlar sayesinde yoktan bir şube yarattık. TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği, TSK Personeli Sağlık Muayene Yönergesi, PDR Yönergesi ve birçok uygulama emirleriyle çalışmalarımıza başladık. Hava Harp Okulları öğrencilerinin sağlık yoluyla yaşadığı gariplikler için mücadele ettik. Sonra bu FETÖ denilen alçakların birçok kara pilotumuzu sağlık gerekçeleriyle harcamak için nasıl uğraştıklarını gördük. Pilotaj görevine devam edemez raporu düzenlenen pilotlarımıza binlerce saat uçuşun ardından işitmelerinde oluşan kayıp için rahatsızlığı askerliğin sebep ve tesiriyle meydana gelmemiştir raporu verdikten sonra bu kahramanlarla dalga geçerek nereden bileyim kulaklarını diskoda sağır etmediğini diyen doktorlar gördük. Bu hadiseyi yine Genelkurmay Adli Müşavirliğine yazdığımız ayrıntılı bir yazı ve onların da desteğiyle atlattık ve pilotlarımızı görevine iade ettik. Sonra kardiyoloji kliniklerinde elenen pilotlarımızın elenmesinin önüne geçmek için çaba sarf ettik.
Ve birçok raporu kontrol muayenesine göndererek pilotlarımızın göreve iadesini sağladık. Onlara haksız ekolarla tanılar konulduğunu, ilaç verilerek verilerinin bozulduğunu sonradan öğrendik. Tüm askeri hastaneleri, sağlık kurullarını çeşitli defalar denetledik ve birçok sahte raporu tespit ederek sorumlularını adalete teslim ettik. Sonra ne mi oldu? Sağlık Komutanlığı Kurmay Başkanı Kurmay Albay Mustafa Uluçakar'ın öncülüğünde askeri sağlık sistemindeki FETÖ uzantıları hakkında rapor hazırlama işine giriştik ve karşılığında Uluçakar Albay emekli edildi ve ben de rapor şubeden GATA'ya atandım. GATA'da psikiyatri kliniğinin heyet üyesi olarak göreve başladım ve burada bazı meslektaşlarımla verilen bazı atama raporlarının, sınıf değişikliği raporlarının tuhaflıklarını fark ettik ve heyette kuş uçurmaz hale geldik ve tabii ki sonuç olarak bazılarımız heyetten uzaklaştırıldık. O sırada Ergenekon kumpasıyla tutuklanan Nejat Bek Korgeneral'in çok değerli oğlu, çok iyi bir nörolog olan Semai Bek heyetin çok dikkatli bir üyesiydi ve onun başına gelenler de ortadadır. Bu arada sağlık kurulları aracılığıyla birçok subay astsubay tasfiye edilmeye çalışıldı ve benim gibi birçok vatansever askeri doktor onlara direndi. Evet, aramızda FETÖ'cü şerefsizler vardı ama sistemin içinde harika doktorlar da vardı. Şimdi sistemde ne pilotlar ne de doktorlar kaldı. Okullarımız kapatıldı ve şimdi emekli pilotları tekrar kazanmaya çalışıyoruz. Yazık ki ne yazık. Çok geç olmadan harp okullarını, askeri liseleri, GATA'yı ve askeri hastaneleri açmazsak daha çok emekli askerlerden yardım isteriz. Bu arada eminim benim gibi birçok askeri doktor, askeri pilot ve diğer tüm branşlardan rütbeliler devleti için her an göreve hazırdır. Bugün çeşitli vesilelerle yakından tanıdığım kahraman pilotlarımızı anmak istedim. Bu vesileyle tüm hava şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Ruhları şad, gözleri ufukta olsun. Emekli Hava Tabip Yarbay Semih Dikkatli, uçuş doktoru ve psikiyatri uzmanı. Bu konuya devam edeceğiz.